İlk oyundaki Kindred. Aa belli. You were koydum. Bakalım bu çocuğu yine bize. Ben bunun chatini mütlerim. Bu adam bayağı salak bir çocuğu. Bayağı salak. Buna yardım. Ya ben de niye güven aldıysam ben de ayrı bir salağım ya. Neyse. İyidir yine Alistar, Kha'Zix, Mazix. Hani gideri var yani bizim Papi'nin. Aynı Kindred. Aynı Kindred iğrenç oynuyor. Benim oyunuma solo lose attı.
I'm one hundred percent.
Yazı yazarak.
That right. Chase to your heart's content.
Ya şunu yaptığım zaman bana tanklatmayan jungle'ları kafasını tıraş edesim geliyor ya. Başka bir şey diyecektim de anladınız siz. <laughs> Kızgın yağ döküp kafasının çocuğunu böyle.
Hope it's not dented.
Hadi bakalım çetin, başlıyoruz. Oy baba gel bir tane de şöyle beyzi bir bacına vurayım ya. Gömedim böylesine ya. Bunu da al. Oh. Nasıl, iyi mi? Ben aa onda da Doran Shield varmış. Bizde Demolish var değil mi? Okey. Şunu da al. Tamam. Öldük mü? Evet arkadaşlar, minyonlara e, son vuruş yaparsanız eğer şey oluyor.
Too important to give up.
Gold geliyor. Bilen bilmeyen var mı? <laughs> Adama vuruyorum ki çetim yoksa. Lan o kule nasıl vurmaz ona be oğlum?
Yep, it's even heavier than it looks.
Tecrübe ya. Allah yapacak inan hiçbir şey yok. Hani biz farm yapmıyoruz abi. Biz adamları farmlıyoruz çetim. Bizi bilen bilir yani. Biz çetim biz adamları farmlarız yani. Bizi bilen bilir. Al sal gittim ben. Keşke M R alsaydım ya Ruby Kristal yerine. Allah. Yani Bami'ye rush atmak istiyorum da açıkçası.
Not dented.
Evet. Oyunun yine bacısı ya. Buna birazcık vururuz ama. Bunu da al. Falan ha. Bu adam var ya nasıl dive şu an. Allah şu adam şu an fena dive.
Got
Oğlum dive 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 gelsene aptal çocuğu. Sen niye gelmiyorsun babuş?
it. Fighting the
Niye gelmedi? Bro, why you not coming? What's the point of doing that movement? I know, I know. You are suck. But at least try to do something. You destroy my first game. You inted my first game. And and you inting this one. How can you so bad like that? Chill flame chatim. Ha, adamı mütlemişiz. Dur bakayım açayım ne yazıyor.
Just in case.
Sana adam gitti yerin bacısı. Böyle bir mide bir gank mi çıkardık ya? İsim flash'ı vardır ama onun. Böyle bir deneyeyim bakayım ya ne oluyor. Ha, adam profesyonel babuş. At T P mananı. Bak abi heriflere profesyonel adamlar geliyor. Bize yine o çocukları ya. Yapacak inanın hiçbir şey yok. İlk oyundaki Kindred ya. İlk oyundaki İlk oyundaki Kindred. Aynı çocuğu abi. Adam gank atmadı ya. Daha demin yani yaptığı hareket direkt ben çocuğuyum hareketi chatim. Yani direkt çocuğuyum hareketi o. Var mı? Yok. Hadi Kha'Zix'e vur. Aa, bravo oğlum. Okey. Güzel. Hiç fena değil. Ben şimdi şu gelen wave'i de bir pushlarsam var ya. Mesela bu fena dive ya. Ya fena dive abi şu adam da. Yok yani. Ölüşe bak benim ya. Dayanamıyorum abi, dayanamıyorum. Hani koşup ölesim geliyor abi. Öldü bizim eşek. Adamın o yaptığını atlatamadım abi ya. Atlatamıyorum yani. Şurada mesela Kha'Zix geldi ya benim ikinci ölümde. Ya abi yürü ne olacak ki? Yani yanımdasın. Ya yanımda olmasan diyeceğim ki ya tamam abi herif yanımda değil. Yanımda yürümedi abi. Benim de benim bunu yapmamam lazım tabii de işte tutamıyorum abi kendimi. Adamdaki çocukluğu potansiyelini görünce ya dayanamıyorum chatim ya. Hemen böyle salak salak hareketler falan. Bu adam var ya base atmaz yani söyleyeyim ben size. Harbi bunda daha red mat var. Bu adam bizi var ya patates edecek. Öyle board'umu da atayım. Seri bir wave daha istiyorum da. Vallahi manası yok herifin. Kha'Zix gelse ölür müyüm bilmiyorum.
Not dented.
M R bot almayı düşünüyorum chatim. Ne diyorsunuz? Ha? Oha! O ne la? Bende item yok. Adamın tipe bak. Baba. Baba. O ne oğlum? İyi akşamlar baba. Işıl Berkin seni seviyor der misin? Işıl Berkin seni seviyor, haberin olsun.
Oğlum yok mu lan bir şeyler? İkili de biz Kindred. Aa, yedik ya. Yok mu oğlum bir şeyler sende ya? Bu da ölseydi bayağı tatlı olurdu da taptan turret gitti ama. Bayağı sıkıntıdayız şu bu arada, taptan turret gitti biliyor musun? Turret'ı ve ooo güveni var ya, tutana aşk olsun babuş. Valla. Neyse biz abi teleportlarımızla W'larımızla bu oyuna yön vereceğiz yani inşallah. W'larımız ve teleportlarımızla Çetin bu oyuna yön vermemiz lazım şu an. Ne diyorsunuz? Burada mı adam yok? Kindred yok mu ya babuş? Öldür lan. Oğlum ultiyi bassana anasını köpeği seni. Abi bot lane iki v bir bir daha öldü herifler. Ha ölmedi la. Helal. Bu çok iyiydi. Kha'Zix Mazix'i ben bilmiyorum. Ben base'i koydum. Okey. Nice. İnce bir comeback. Güzel gold aldık. Acaba top'ı bırakıp Drake'e mi yürüdük? Sunfire'ı bitireceğim ya. Sunfire Radianite alacağım. Sunfire Radianite kayacak bu oyun. Ne bir vurayım sana. Bana atmayacak ki ultiyi. Abi atmayacak ki adam. Basmıyor abi ultiyi. Basmıyor yani. Ben ne yapayım ki adama tokata koyup R'ye mi basayım Çetin? Ne yapayım yani? Basmıyor abi adam. Adam çocuğu abi. Basmıyor yani. Skill cooldown'u gelsin. Ben onu ittireyim şeyden en kötü. Ultiden dışına. Şuraya T P mi attık ya? Ya da şuraya. Burası var ya cehennem bir teleport. Flash'ı vardır kesin. Okey. Var mı ultisi? Yok. Yine basmayacak bu adam ultiyi. Bravo. Okey bir teleporttu ya. O Herald'ı alıyor. Bence güzeldi burası. Ama Syndra'a top'ı pushlasın. Yani oraya ben tek yürümem abi o Kha'Zix'e, beş iki Kha'Zix'e. T P'lerle e, gerek W'larla gerek T P'lerle bizim bu oyuna yön vermemiz lazım şu an. Kindred fed, Kindred fed oldu şu an. Belki kaçar da zor. Flash attı Kha'Zix.
Tıhanofe. Tamam, biz leveli toparlamışız da.
Sometimes you just
Yok mu ya şuna bir anda kaydık? Yok. Yine tapu tutmayacağım mı? Eşşoğlu'nun eşeği beş kulak seni. Tutmayacaksın değil mi sen o tapı da? Ha, adam mı böyle ya? İlk oyunda da böyleydi. Gene bizim mid lane buna sövüyordu. Ha, öylesine oyun oynuyor. Ben bir wave daha ettireceğim ya chatim. Seri hazır boştayken bence bir wave daha kaydı burası.
Okay, I admit.
Gördünüz değil mi hareketi? Gördünüz mü hareketi İbo? Verdik mi? Vereyim mi, ne diyorsunuz ya? Bir tur daha denenir değil mi Hüso? Mesela Kai'Sa midde onu yapacağını şu benle güveni falan denese çocuk yüz kat daha iyi abi. Yok ama yapma oldu, yapar mı ya?
Not here, not yet. You.
Bu kadar be. Vallahi bu kadar ya. Ya biz dur da farmı da biz yapalım ya. Denenir denenir bir tur daha denenir. Bak adam benim farmları da alıyor. Git al o kuleyi hadi bakayım. Ya bırak inhibitörün anasını be Syndra'a. Sana bir şey olmasın. Bir tane kule aldık. Adamlar baron alıyor. Baron baron. Adamlar almıyormuş oğlum baronu. Niye bana yalan attınız baron alıyor adamlar diye. Yalnız ben benim bu teleport bize şu an Drake veriyor da olabilir. Şöyle şuralarda biraz daha agresif oynasam. Vallahi Drake'i aldık. Güzel. Ölme. Şu an ölme. Şu an bizim amacımız ölmemek Rakan gel. Gel oğlum. Çocuğu kan. Gel. Gel oğlum gel. Bizim şu an amacımız ölmeyip baronu deflemek. Yavaş yavaş. Ha, ultim yedi saniye de yok ya, bir şey çıkmaz burada. Çıkmaz çıkmaz. Sal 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 bitti. Mid kule. Flash atacaktım biliyor musun oraya? Bir anda teleporta dön. Bir anda teleporta dön. Burst'le. Burst'le iti. Bu kadar oğlum benim. Bu kadar. Bu kadar. Aferin takam. Ben tapa çıkıyorum. Güzel. Bu çiğ, bu bayağı efsane. Böyle Gwen'den o baronun buff'ının gitmesi muazzam bir olay. Yat oğlum aşağı. Ben on dört level oldum. Harbi yani arayı kapattık biliyor musun? Bir radyanitim de bitti. Ben belli bir tanklık seviyesine ulaştım bence şu an. Gene şöyle abi lavuk da yani biz item aldıkça o da item alıyor ya. İyi alalım bence. Tamam gel ben buradayım. Burayı da al.
Kanka ne yapayım, orada yürüyorduk. Kes şunu. Şu an birazcık chill abi. Tamam, adamın şeyini aldık sanırım. Birim hep W'da da. Abi rakam bir yanda baksana. Hadi beş kişi şeye dalalım. Biliyorsunuz mu? Var mı bir şey? Panky tecrübesiyle yine fight'a bir şekil yaptı babuşum ya. Ulan o Kha'Zix'in de shutdown'ını alsak ne tatlı olur ya. We play it diyor adam. Oynuyoruz ya işte oğlum. Çocuğu görmüyor musun? Yani ama hala biz o kadar güçlü değiliz yine yazık ki, biliyor musun? Ölme. Okey. Yalandan ama bedavadan adamın çocuğu flash verdi, gördünüz mü? Renekton stili. Renekton Kai'Sa'sı. Öyle benim burada. Ben daha farmlara dokunmuyorum ya. Dokunmasam da okey gibi ya. Arada böyle. Ya bırakalım ya, give ya, give var bir give. Kai'Sa al abi, bot farm al, bot farm al. Ha. Zaten bize şey farm bırakmıyor. Kindred bizim farmları alıp duruyor. Boş boş ekrana bakıyoruz. Kindred yüzünden. Şuraya bak. Gargoyle'ı alacağım gibi ben. Ne yaptı lan o? O Orianna ne yaptı lan oğlum? Adam kafa atıp öldü. Syndra try together. Tamam, sen onu tutuyorsun babuş ya. Ben de geldim. Ben de geldim. Flash'ının olmaması lazım, biliyor musun? Onu da ben buradan buna da bastım. Ulti bas bak ama.
Could really go for a nap.
Bir şey. Yalnız benim pozisyon bayağı iyi lan. Aa, lavukta şey var. Aa, bas lan. Hadi be. N T. Harbi N T N T yani. Onu alamayacağız. Orianna pek bir damage atmaz. Aslında bizim şu gargoyle'ı poşete mi? Gerçi adamlarda Gwen mi de var. Hiç bilmiyorum ya. Oğlum gene ben var ya güzel bir yerden geliyorum. Buralar wardlu değilse.
Who knew there?
Anasını. Var mı? Baron'a biz girdik ya. Vallahi biz girdik Baron'a. Ne diyorsun?
Do it yourself.
Raven kodu mu inletiyor? Biz mi girdik ya Baron'a? Ben ulti attım adamlara. Vallahi yine çilekler baronunu verdik ya.
Really be the hero's job.
Büyük ihale babuş.
Draven yok lan fight'ta. Ananı koyayım. Hop ver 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 ver. Hızlı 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 hemen dört tane dört tane tırırt yeşil dört tane hızlı. Hızlı dört yeşil alayım. Hızlı dört yeşil. Salaksınız. Girseniz barona. Ya barona gireceğiz. Abi çok güzel yani hem Vision'ı aldık hem de barona en az yüzde kırk damage, yüzde elli damage koyana kadar adamlar yetişemeyecek abi. Yetişemeyecek yani. Yani gelsene onun yerinde hani yetiştiği zaman da orada da şeyi bana bırakacaksın. Ben de çekici sallayacağım abi, Kindred'a Kha'Zix'e da dirine vurduğum zaman baronu aldık abi. Vuramazsan bana söv, yalan mı? Ha? Ya de ki ya Uğur'um de sen de boş konuşuyorsun babuş. Ha de yani bana abi de ki ya Uğur'um de. Ya bomboş konuşuyorsun birader. Kapa çeneni. Ama ben ya boş konuşmuyorum çetim. Vallahi konuşmuyorum. Bak iki oğlun oğlu Kindred'la oyunumuza tecavüz abi. Leaving the game A F K. Uğur'um bomboş konuşuyorsun. Kapa çeneni koyarım. <laughs> Ya de ki Uğur'um de.